bana beni bir işe gönder bir şey yapayım diyorsun. İş seçiyorsun. Tam sana göre bir iş veriyorum. Yapamadan gelip karşıma dikiliyorsun. Adam tutmuşlar abi. Çok kalabalıktılar. Çok kalabalıktılar ha? Kaç kişiye rezil olduk Memati? Kaç kişiye kaçmış olduk, becerememiş olduk? Bir tane armatör lafımızı geçiremeyip kaç kişinin karşısında dikileceğiz Memati? Usta yarın kalabalık gider mevzuyu çözeriz. Memati bir halt çözemezsiniz. Çözeriz usta. Sokaklardan kopmazsak çözeriz. Kimin kaç adam var? Kim kime ne vermiş? Kim kimden ne almış bilsek çözeriz usta. Belinde silahın vardı Memati. Çözseydin işte. Adam öldürerek çözülseydi hepsini öldürür sokakları çözer gelirdin. O silahı beline boşuna mı taktın Memati? Sokaklarmış. Sokağa çıkmadan söyleyeyim mi Memati adamı kimi koruduğunu? Kirve koruyor. Palayı da onların üstüne gönderen kirveydi. Korkuttu, adamlarını yanına yerleştirdi. Koruma ayağına kimse yaklaşamıyor herife. Neden? Çünkü uyuşturucu sevkiyatı yapıyorlar. Bak sokak yok Memati. Rezillik de yok. Benim yaptığım rezillik elbet temizlenir usta. Bugün temizlenmezse yarın temizlenir. Herkesin önünde senin önüne mermi attı. Sen nasıl temizleyeceksin usta? Silahla temizlenmiyor ya. Aha ben çıkardım.